Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Aksu, size disk birleştirmeyi göstereceğim bu videoda. Öncelikle bölümlerimizi kontrol ediyoruz. C, D ve sizin için hazırladığım F bölümleri bulunmakta. Öncelikle çıkıyoruz. Başlat menüsünün üzerine gelip arama motoruna sabit disk yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra en üst kısımda sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir kısmını tıklıyoruz. Öncelikle birleştirmek istediğiniz bölümlerden birini siliyoruz. Bundan sonraki aşama birleştirmek istediğiniz disktir. Ben C'yi seçiyorum ve birimi genişlet diyorum. Arkadaşlar burasını görüyorsunuz. Burası az önce sildiğimiz diskin boyutu megabayt cinsinden. İleri tıklıyoruz ve son diyoruz. İşlem tamam. Şu anda geri çıkıyoruz ve bilgisayardan kontrol ediyoruz. C ve D. Az önceki boyut genişlemiş oldu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.